Arkadaşlar kanal videoma hoş geldiniz. Ben Adnan Enes Karamık. Bugün sizlerle yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar P U B G videosu bayağıdır gelmiyordu arkadaşlar. Yine sizlerle P U B G'de karşı karşıyayız arkadaşlar. P U B G Mobile'ı özlemişsiniz duyduğuma göre. Ben de dedim ki özlemişlerse bir P U B G videosu çekelim dedim arkadaşlar. Kamerayı ters çeviriyorum. Özür dilerim. Şimdi arkadaşlar harita olarak ben e, şu haritayı seçeceğim. Bu haritada da yani beğeniyorum yani. Arkadaşlar kalabalık yere atlayacağım arkadaşlar. Yani finish işim, işim bitiş olacak. School'a atlayacağım veya Ponçiki. Seçin beğenin arkadaşlar. Diğer e, bu videomda yorumlara yazın arkadaşlar. E, Ponçiki'ye mi School'a mı, hangi haritaya atlayayım ya şuradaki gelen temalardan hangisini seçeyim, onu özellikle yazınız arkadaşlar, bakın yazın lütfen. Arkadaşlar yoruma yazmıyorsunuz, beğeni atmıyorsunuz, beğeniler az geliyor, izlenmeler az geliyor. Lütfen arkadaşlar şunu bir yapın ya. yüz izlenme dedim ben. Bakıyorum elli ama yine de bir artış var, onu gözlemledim arkadaşlar. Artışı gözlemledim. elli, elliye çıktık. Mesela bir haftada bir videom, yani iki üç günde otuzdu. Benim bir videom normalde bir ayda otuz izlen, izleniyordu arkadaşlar. Aa, ben bu haritaya girmemiştim arkadaşlar. Çık. Çıkış yapıyorum. Çıkış yapıyorum arkadaşlar. Geliyorum. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben takip etmiştim. Arkadaşlar Ponçik'e atlayacağız. Ponçik temizliği yapacağız. Bir bakalım. Şuradan Ponçik'e atladık. Gördüğünüz gibi atladım. Arkadaşlar dört parmak oynuyorum. Gördüğünüz gibi şuradan şöyle oynuyorum ama e, kamerayı parmak kapattığı için şuradan şu parmağımla oynayacağım. E, iptal, ben takip etmiyorum. Takip ettiriyorlar bana. Ben Ponçik'e atlayacağım. Çünkü ben Ponçik temizliği yapacağım, tamam mı? Ev temizliği değil bu. Ponçik temizliği. Öğrenin ya. Şuradan şöyle atlıyoruz arkadaşlar. Atlasana. Atla. Allah Allah. Deli ediyor beni. Deli. Deli. İşte bağırıp duruyor. Susun lan. Sizden konuşacağız. Tut. Şurada bir video çektirmediniz. Bir susun. Video çekiyoruz şurada. Şurada video çekmeye çalışıyoruz. Bir susun. Allah Allah. Deli mi ne bunlar ya? Deli vallahi ya. Bıktım ya. Anlatıyorlar beni ya. Ayıp değil mi ya? Kocaman adamı anlatılır mı ya? Neyse devam ederiz. Evet arkadaşlar Ponçik'e atıldık. Ponçik temizliğine hoş geldiniz. Şimdi ponçik temizliği yapacağım. Bana silah lazım ama ponçik temizliği için. Ponçik ponçik de de adam mı yok? Adam mı yok? Adam değiller ki zaten. Ben adamım çünkü bebeğim.
Abo silah yok. Daha silah yok. Biz ponçik temizleyeceğiz ya. Ponçik'i temizliyoruz be ya. Oğlum. Başka zamanda bak dürbün istiyorum. Dürbün çıkmıyor. Silah istiyorum. Silah istiyorum. Arkadaşlar ben bu bu P U B G'yi anlayamıyorum ya. Anlayamıyorum ya. Şöyle bir şey olsa ya da boş ver ya, hiç iyi olmazdı. Bir şey diyecektim de yani. Mesela şurada şu mermi var değil mi? Kaç pompalı şey. Mesela o diğer bölümde de olacak. Diğer bölümde de şu silahdan belki yukarıda beş elli altılı bir silah vardır. Üf. Ama arkadaşlar hiç silah bulmadık ki biz böyle poçki çok çiki temizliği yapamayız yani bu didiste. Bu didiste biz ponçikiden temizleniriz tam tersi. Arkadaşlar biz diyoruz da adamlar var mı ki? Adamlar var, baksana bir iki numara bağladı. Ama iki numara burada değil ki. Benim peşimden derse bağırmayacaktı değil mi arkadaş? Arkadaşlar bir şey değil mi? Ben buraya girmiştim. Ben buraya girmiştim. Veya ora bana girmişti. Fark etmez. Fark etmez petrol. Kanka hoş geldin. O, aa, kemiğiyle mayanlık. Sık sık kardeş sık. Ha, S on iki K ile de sık. Sıkın ya sıkın ya, hiç sıkıntı yok. Hiç, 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 hiç. Arkadaşlar bu arada da bir şey diyeceğim. Ee, mesela size ünlü YouTuber'lardan bir şey diyeyim. Mesela Mezarcı, Do, e, Ersin Yekin üçünü de içine alan bir şey bu. Mesela e, üçü de mesela fark ettiyseniz videolarında hiç yenilmiyorlar. Hep kazanıyorlar. Hiç öldükleri videoyu atmıyorlar. Ama ben öldüğüm videoyu da atacağım. Kazandığım videoyu da. Ben emeğimin karşılığını alamıyorum arkadaşlar. Lütfen böyle yapmayın. Yapmayın. Yani emeğin karşılığını versin YouTube artık. Değil mi arkadaşlar? Bir beğeni atın, yorum atın yani. Evet arkadaşlar şu anda Skull'a bilerek atlamadım. Skull gördüm ki arkadaşlar tüm Araplar oraya atlamışlar. No Araplar, yes Türkler. Araplar buraya atlamışlar, biz de gitmedik yani mi? Bak bu sefer bol. Bu eğer diğer maçta e, şey maçında e, şey atlamıştık ya e, şey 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 e, Ponçike. Ponçike maçında olsaydı bu ev, bir eve girip bu kadar malzeme bir şu U M P bile olsaydı alırdım ben o adamı. Rahatça alırdım ama adam da çok iyi oynuyormuş. Bir hemen aldı, silah sıktırmadı bana. Şu beş elli altı mı vardı şuralarda? Onu da alalım da yanımızda dursun şurada. Şimdi belki beş elli altı falan buluruz.
Oğlum Muhammed ne ara öldün be ya hemen sen de be ya benim gibi misin ne yapsın? Ben ama o kadar da dayandım ya değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar ben dayandım. Bakın beş elli altılık bir silah buluruz dedim mi dedik. Aldık işte dediğim gibi arkadaşlar. Mesela Ersin Yekin, Mezarcı, Do, e, Barış, Bra. Bak hepsi bak. Daha hepsini sayarım ama bu P U B G videoları çeken herkese fark ettiyseniz eğer hiçbiri öldüğü videoyu pek atmıyor. Kazandığı videolar atıyor. Ama onlar kazanıyor. Tamam çok iyi oynuyorlar, kazanıyorlar, hakkıyla kazanıyorlar. Tamam. Bir şey demiyorum. Çok iyi oynuyorlar gerçekten de. Ama öldüğü videolar neden atmıyorlar? Bana onu bir açıklaması gerek. Bana bir açıklama gerek arkadaşlar. Ben yani diyorum ki bak. Yani insan gibi atın öldüğünüz videoyu. Ama bak bir kere Doğu'nun bir videosunu izlemiştim. Hatta kaymaya kapat bir şey yapmaya geliyorum demişti birisi. O videosunda ölmüştü yani adam mertçe koydu. Bak Doğu orada tebrik ediyorum mesela. Barış Buram'ı da atmıştı ne? O da onu da gördüm ama diğer Ersin Yekin'in de mesela bayıldığı yerler var arkadaşlar, kaldırıyor tamam. Yani ama atın yani. Onlar da hep yani ölmüyor değil, ölüyorlar tabii arkadaşlar ama atmıyorlar. Hepsini atmıyorlar. İşte yani insanlık ölmüş. İnsanlık diye bir şey kalmamış. Yani insanlıktan alakadar bir şey yok. Yok. Evet arkadaşlar pek loot kasamadım. beş altı ev gezdim. Ama şimdi arkadaşlar Skull'un işaretleyeyim. Zaten dibimizdeymiş. Skull'a gideceğim şu an şimdi. Skull'a e, yani ölüm tehlikesi yapacağım. Yaklaşmayacağım ama Skull'a şurada dört x'im vardı galiba. Onunla bir şöyle kontrol falan edeceğim şuradan. Bakalım kim var biri birileri de. Çünkü daha önce siz videoyu durdurmuştum orada. Birisini görmüştüm. Hatta çatı katındaydı. Çatı katında kapısı açık. Yani bot değil çünkü beni bir, bir iki defa vurdu. Arabaya de, gitti geldi. Arabaya gelmişti. Şu tokilere doğru bir bakalım. Adamlar içeride. Ama nerede? Şimdi de kendimi tehlikeye atmak istemiyorum. İstemek ise istemiyorum. Anlıyor musunuz beni arkadaşlar? Arabayı orada bıraktım. Şurada bir araba var.
Loot yapacağım School'dan sonra da. Bir de arkadaşlar bir yere pusu atacağım. Şu yukarıya çatı katı var buranın. Biliyorsanız. Oranın, buranın çatı katı şey katı. Çatı katı ama değişik çatı katı. Şimdi nasıl desem. Hani oraya çıkılmıyor ya merdivenlerden. Ondan diyorum arkadaşlar. Tamam, bunu koyduk. Şimdi diğerini bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar koysun mu şuraya işte. Lan neden yerleştirilmiyor? Daha yeni bir sorun yaşadık. Neden oldu? Bilmiyorum. Arkadaşlar şurada da ad- adam var. Oo. Çok pis vurdu adam. Oh my god, very good. Şerefsiz orospu çocuğu. Çekemedim ya. Aman koyayım annemi siz. Arkadaşlar kanal videoma hoş geldiniz. Ben Adnan Enes Karamık. Bugün sizlerle yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar P U B G videosu bayağıdır gelmiyordu arkadaşlar. Yine sizlerle P U B G'de karşı karşıyayız arkadaşlar. P U B G Mobile'ı özlemişsiniz duyduğuma göre. Ben de dedim ki özlemişlerse bir P U B G videosu çekelim dedim arkadaşlar. Kamerayı ters çeviriyorum. Özür dilerim. Şimdi arkadaşlar harita olarak ben e, şu haritayı seçeceğim. Bu haritada da yani beğeniyorum yani. Arkadaşlar kalabalık yere atlayacağım arkadaşlar. Yani finish işim, işim bitiş olacak. School'a atlayacağım veya Ponçiki. Seçin beğenin arkadaşlar. Diğer e, bu videomda yorumlara yazın arkadaşlar. E, Ponçiki'ye mi, School'a mı, hangi haritaya atlayayım ya? Şuradaki gelen temalardan hangisini seçeyim onu i-, i-, özellikle yazınız arkadaşlar. Bakın yazın lütfen. Arkadaşlar yoruma yazmıyorsunuz, beğeni atmıyorsunuz, beğeniler az geliyor, izlenmeler az geliyor. Lütfen arkadaşlar şunu bir yapın ya. yüz izlenme dedim ben. Bakıyorum elli ama yine de bir artış var. Onu gözlemledim arkadaşlar. Artışı gözlemledim. elli, elliye çıktık. Mesela bir haftada bir videom, yani iki üç günde otuzdu. Benim bir videom normalde bir ayda otuz izlen, izleniyordu arkadaşlar. Aa, ben bu haritaya girmemiştim arkadaşlar. Çık. Çıkış yapıyorum. Çıkış yapıyorum arkadaşlar. Geliyorum.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben takip etmek istiyorum. Arkadaşlar Ponçik'e atlayacağız. Ponçik temizliği yapacağız. Bir bakalım. Şuradan Ponçik'e atladık. Gördüğünüz işaretledim. Arkadaşlar dört parmak oynuyorum. Gördüğünüz gibi şuradan şöyle oynuyorum ama e, kamerayı parmak kapattığı için şuradan şu parmağımla oynayacağım. E, iptal, ben takip etmiyorum. Takip ettiriyorlar bana. Ben Ponçik'e atlayacağım. Çünkü ben Ponçik temizliği yapacağım, tamam mı? Ev temizliği değil bu. Ponçik temizliği. Öğrenin ya. Şuradan şöyle atlıyoruz arkadaşlar. Atlasana. Atla. Allah Allah. Deli ediyor beni. Deli. Deli. İşte bağırıp duruyor. Susun lan. Sizden uğraşacağız. Tut. Şurada bir video çektirmediniz. Bir susun. Video çekiyoruz şurada. Şurada video çekmeye çalışıyoruz. Bir susun. Allah Allah. Deli mi ne bunlar ya? Deli vallahi ya. Bıktım ya. Anlatıyorlar beni. Ayıp değil mi ya? Kocaman adamı anlatılır mı ya? Neyse devam ederiz. Evet arkadaşlar, Ponçik'e atıldık. Ponçik temizliğine hoş geldiniz. Şimdi ponçik temizliği yapacağım. Bana silah lazım ama ponçik temizliği için. Ponçik ponçik diye de adam mı yok? Adam mı yok? Adam değiller ki zaten. Ben adamım çünkü bebeğim. Abo silah yok. Daha silah yok. Biz ponçik temizliği diyoruz ya. Ponçik temizliği diyoruz be ya. Oğlum. Başka zamanda bak dürbün istiyorum. Dürbün çıkmıyor. Silah istiyorum. Silah istiyorum. Arkadaşlar ben bu bu P U B G'yi anlayamıyorum ya. Anlayamıyorum ya. Şöyle bir şey olsa ya da boş ver ya, hiç iyi olmaz. Bir şey diyecektim de yani. Mesela şurada şu mermi var değil mi? Kaç pompalı şey. Mesela o diğer bölümde de olacak. Diğer bölümde de şu silahdan belki yukarıda beş elli altılı bir silah vardır. Üf. Ama arkadaşlar hiç silah bulmadık ki biz böyle poçki çok çiki temizliği yapamayız yani bu didiste. Bu didiste biz ponçikiden temizleniriz tam tersi. Arkadaşlar biz diyoruz da adamlar var mı ki? Adamlar var, baksana bir iki numara bağladı. Ama iki numara burada değil ki. Benim peşimden derse bağırmayacaktı değil mi arkadaş? Arkadaşlar bize değil mi? Ben buraya girmiştim. Ben buraya girmiştim. Veya ora bana girmişti. Fark etmez. Fark etmez petrol. Kanka hoş geldin. O aa, kemiğiyle manyak. Sık sık kardeş sık. Ha, S on iki K ile de sık. Sıkın ya sıkın ya, hiç sıkıntı yok. Hiç, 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 hiç. Arkadaşlar bu arada da bir şey diyeceğim. Ee, mesela size ünlü YouTuber'lardan bir şey diyeyim. Mesela Mezarcı, Do, e, Ersin Yekin üçünü de içine alan bir şey bu.
Mesela e, üçü de mesela fark ettiyseniz videolarında hiç yenilmiyorlar. Hep kazanıyorlar. Hiç öldükleri videoyu atmıyorlar. Ama ben öldüğüm videoyu da atacağım. Kazandığım videoyu da. Ben emeğimin karşılığını alamıyorum arkadaşlar. Lütfen böyle yapmayın. Yapmayın. Yani emeğin karşılığını versin YouTube artık. Değil mi arkadaşlar? Bir beğeni atın, yorum atın yani. Evet arkadaşlar, şu anda Skull'a bilerek atlamadım. Skull gördüm ki arkadaşlar tüm Araplar oraya atlamışlar. No Araplar, yes Türkler. Araplar buraya atlamışlar, biz de gitmedik yani mi? Bak bu sefer bol. Bu eğer diğer maçta e, şey maçında e, şey atlamıştık ya e, şey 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 e, Ponçike. Ponçike maçında olsaydı bu ev, bir eve girip bu kadar malzeme, bir şu U M P bile olsaydı alırdım ben o adamı. Rahatça alırdım ama adam da çok iyi oynuyormuş. Bir hemen aldı, silah sıktırmadı bana. Şu beş elli altı mı vardı şuralarda? Onu da alalım da yanımızda dursun şurada. Şimdi belki beş elli altı falan buluruz. Oğlum Muhammed ne ara öldün be ya hemen sen de be ya benim gibi misin, ne yapsın? Ben ama o kadar da dayandım ya, değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar ben dayandım. Bakın beş elli altılık bir silah buluruz dedim mi dedik. Aldık işte, dediğim gibi arkadaşlar. Mesela Ersin Yekin, Mezarcı, Do, e, Barış, Bra, bak hepsi, bak daha hepsini sayarım ama bu P U B G videoları çeken herkese fark ettiyseniz eğer hiçbiri öldüğü videoyu pek atmıyor. Kazandığı videolar atıyor. Ama onlar kazanıyor. Kata-, tamam çok iyi oynuyorlar, kazanıyorlar, hakkıyla kazanıyorlar, tamam. Bir şey demiyorum, çok iyi oynuyorlar gerçekten de. Ama öldüğü videolar neden atmıyorlar? Bana onu bir açıklaması gerek. Bana bir açıklama gerek arkadaşlar. Şşş, ben yani diyorum ki bak, yani insan gibi atın öldüğünüz videoyu. Ama bak bir kere Doğu'nun bir videosunu gö-, izlemiştim. Hatta kaymaya kapat bir şey yapmaya geliyorum demişti birisi. O videosunda ölmüştü yani, adam mertçe koydu. Bak Doğu orada tebrik ediyorum mesela. Barış Buram'ı da atmıştı ne? O da onu da gördüm ama diğer Ersin Yekin'in de mesela bayıldığı yerler var arkadaşlar, kaldırıyor tamam. Yani ama atın yani. Onlar da hep yani ölmüyor değil, ölüyorlar tabii arkadaşlar ama atmıyorlar. Hepsini atmıyorlar. İşte yani insanlık ölmüş. İnsanlık diye bir şey kalmamış. Yani insanlıktan alakadar bir şey yok. Yok. Evet arkadaşlar pek loot kasamadım. beş altı ev gezdim. Ama şimdi arkadaşlar Skull'un işaretleyeyim. Zaten dibimizdeymiş. Skull'a gideceğim şu an şimdi.
Sukula e, yani ölüm tehlikesi yapacağım. Yaklaşmayacağım ama Sukula şurada dört x'im vardı galiba. Onunla bir şöyle kontrol falan edeyim şuradan. Bakalım kim var, biri birileri de. Çünkü daha önce siz videoyu durdurmuştum orada. Birisini görmüştüm. Hatta çatı katındaydı. Çatı katında kapısı açık. Yani bot değil çünkü beni bir, bir iki defa vurdu. Arabaya de gitti geldi. Arabaya gelmişti. Şu tokilere doğru bir bakalım. Adamlar içeride. Ama nerede? Şimdi de kendimi tehlikeye atmak istemiyorum. İstemek ise istemiyorum. Anlıyor musunuz beni arkadaşlar? Arabayı orada bıraktım. Şurada bir araba var. Loot yapacağım School'dan sonra da. Bir de arkadaşlar bir yere pusu atacağım. Şu yukarıya çatı katı var buranın. Biliyorsanız. Oranın buranın çatı katı şey katı. Çatı katı ama değişik çatı katı. Şimdi nasıl desem. Hani oraya çıkılmıyor ya merdivenlerden. Ondan diyorum arkadaşlar. Tamam, bunu koyduk. Şimdi diğerini bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar koysun mu şuraya işte. Lan neden yerleştirilmiyor? Daha yeni bir sorun yaşadık. Neden oldu? Bilmiyorum. Arkadaşlar şurada da ad- adam var. Oo. Çok pis vurdu adam. Oh my god, very good. Şerefsiz orospu çocuğu. Çekemedim ya. Amına koyayım annemi siz.